Herkese merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Siz sevgili yengeçler için haftalık enerjilere dair bir yorum yapacağım. Bakalım kartlar bizlere bu haftanın enerjileri için neler söyleyecek, nasıl öngörülerde bulunacak. Arkadaşlar e, hastalığımdan dolayı hala sesimde etki var. Lütfen sesimin kusuruna bakmayın. Çok uzatmak istemiyorum. Bir tane işaret kartı çekerek başlamak istiyorum siz sevgili yengeçler için. Almanız gereken, duymanız gereken mesaj ne? Mutluluk. Mutluluk, mutlu anlar biriktirebilmektir. Huzur için ise az eşya, az insan, bolca doğada vakit geçirmek gerekir. Anlık olana değil, daimi olana gönüllü ol, iç huzurunu koru. Bu mesaj sizler için hayatınıza göre yorumlayın. Peki tarot kartlarımız neler söyleyecek? Nasıl öngörülerde bulunacak? Evet, haftalık gelişmelerde sizin neler bekliyor sevgili yengeçler? Özel danışmanlık için beş yüz kırk bir yüz seksen altı doksan bir altmış dokuz numaralı WhatsApp hattından da bana ulaşabilirsin. Kameramı da düzelteyim. Şöyle siz de kartları net bir şekilde görebilin. Evet, üç kart çekmek istiyorum. Kupa şövalyesi, kılıç şövalyesi ve kupa dörtlüsü. Şimdi sevgili yengeçler, küs olduğunuz bir kişiden gelecek olan bir adım var. Bir özür adımı. Bu daha çok duygusal hayatınızla ilgili. Yani yakın bir zaman içerisinde, özellikle de son beş gündür e, ya da son beş haftadır böyle bir küslük durumu yaşıyorsanız partnerinizle, eşinizle gelecek olan bir özür adımı olacak. Kılıç şövalyesi diyor ki hala bu kişiye karşı öfkeniz geçmemiş. Yani sizi kırmış, üzmüş ve bu kişiye karşı artık net bir konuşma e, yapmışsınız. Ya benim koşullarımı, isteklerimi yaparsın ya da bu küslük devam eder dediğiniz bir enerji var. Bakın attığı adıma e, dikkat etmiyorsunuz, bakmıyorsunuz bile. Bakalım bununla ilgili. Evet, dünya kartı ve asılan adam kartı diyor ki niyetinizdeki kişi sorgulama yapmış arkadaşlar. Yani kendindeki o hatayı, o eksikliği fark etmiş. Ve dünya kartıyla beraber artık böyle bir şeylerde sorumluluk bilincinde olduğunu farkında, bilincinde. Ve büyük bir özür adımıyla karşınıza geçecek. Peki sizin bu durumda yapacağınız, evet, Tılsım Prensi ve Değnek Ası. Bir başlangıç, yeni bir başlangıç, köklü bir başlangıç. Yani bu kişi sizin istemediğiniz bazı davranışları yapıyor olabilir. Ee, bazı e, verdiği sözleri tutmuyor olabilir. Daha çok böyle bir enerji var ama dediğim gibi bu kişi kendisine o içsel sorgulamayı yapmış ve daha bilinçli, daha farkındalığa ulaşmış bir şekilde atacağı bir özür adımı ve sizin de vereceğiniz bir şans var kartlar öngörüsünde.
Bakalım. Aziz kartı, Yıldız kartı, Tılsım yedilisi, Kupa onlusu, Kılıç altılısı, Azize kartı ve bir kart daha çekelim. Değnek onlusu ve kupa üçlüsü geldi. Şimdi sevgili yengeçler, burada hane içerisinde, bakın hane içerisinde e, bazı üçüncü kişilerin, ki bunu sadece e, bir yani üçüncü kişi olarak al, almayın. İşte ailesi, arkadaşları, üçüncü durumlar olarak da alabilirsiniz. E, sürekli ailenize müdahale etmek istiyor olabilir, isteyebilirler. Sürekli böyle bir aile içerisinde huzursuzluk yaratmak istiyor olabilirler. Sizin böyle bir yerden gitmek gibi isteğiniz var. Yani sanki ben bu ortamdan ya da buradan uzaklaşırsam ailemdeki o huzuru yeniden yakalayabilirim. Böyle bir düşünceniz var arkadaşlar. Bakın gitmek istiyorsunuz ve gidişiniz size iyi gelecek, ailenize iyi gelecek gibi böyle bir düşünce içerisinde olduğunuz görülüyor ve uzun zamanda da bu fikriniz var. Artık bunu bu dönem, bu hafta içerisinde bir harekete geçireceksiniz. Yani burada böyle bir taşınma, bir gidiş, bu kişileri hayatınızdan uzaklaştırmak ya da bu kişileri, bu kişi ya da kişiler aranıza bir mesafe koymak gibi bir enerji var. Daha çok eşinizin ailesiyle ilgili bir durum olabilir arkadaşlar. Aziz kartıyla beraber. Evet, bakalım sizi haftalık gelişmelerinde neler bekliyor. Kılıç Prensi, Tılsım Beşlisi, Tılsım Altılısı, Mahkeme Kartı ve Araba Kartı. Şimdi sevgili yengeçler, burada bir sıkıntınız var, çözülemeyen parayla ilgili bir sıkıntı. Yani bu uzun zamandır böyle bir yardım arayışı içerisinde olduğunuz bir durum da olabilir. Sanki burada bir kişiye sırtınızı dönmüşsünüz kırgın bir şekilde. Yani yardım istemişsiniz ama beklediğiniz yardım gelmemiş ya da bu kişi attığınız e, mesaja dair karşılık vermemiş olabilir. Kırgın olduğunuz, sırtınızı döndüğünüz bir kişi var. Tılsım altılısı bize der ki hiç ummadığınız anda, özellikle de toprak burcundan, oğlak, toprak elementinden oğlak, boğa, başak. Boğa burcu daha çok baskın bir enerji var burada. Bir kişiden alacağınız bir destek hem bu konuyla ilgili içsel bir sorgulama yapmanıza hem de bu konudan, yani bu sorundan kurtularak hayatınızda yeni bir başlangıç yapmanıza vesile olacak. Yani burada yaşadığınız bu zorluklarla ilgili alacağınız bir ders var, bir içsel muhakeme var. Hem de hayatınızda yepyeni bir dönemin başlaması var.
Bir de bir diğer enerjiyi de yorumlamak istiyorum. Bir iş haberi bekliyorsanız alacağınız bir iş haberiyle beraber yeni bir başlangıç yapabilirsiniz. Ama burada daha çok bir taşınma, yolculuk var. Sanki başka bir şehir ya da başka bir semtte. Yani burada bir başlangıçla beraber bunu da getirdi, farklı bir başlangıç da olacak. İki ayrı enerji var burada. İkisini de yorumladım sevgili yengeçler. Değnek ası, büyücü kartı, adalet kartı ve tılsım sekizlisi. Evet, hakkınız olanı alacaksınız. Uzun zamandır emek verdiğiniz, çaba gösterdiğiniz bir durumla ilgili artık böyle bir denge sağlama, bir hak ettiğiniz başarıyı elde etme, hak ettiğiniz kazançları elde etme durumu var. Maddi ya da manevi fark etmeksizin burada hakkınız olan bir şeyi alacaksınız. Ee, Adalet kartı ve tılsım sekizlisi bize şunu söyler. Bu hafta yeni bir imza atabilirsiniz. Yeni bir başlangıç yapabilirsiniz. Ama burada şöyle bir şey var sevgili yengeçler. Mevcut bir durumda bir yükselme enerjisi var. Yani bir terfi olabilir, bir zam olabilir, geliriniz artabilir. Burada çok bir bolluk bereket enerjisi de var. Örnek veriyorum. Çalıştığınız firmanın başka bir şubesine, bir üst konuma gitmek gibi de bir şey olabilir. Burada mevcut bir durumla ilgili bir üst seviyeye geçme, geçme enerjisi var. Bir imza, bir sözleşme enerjisi var. Yeni bir süreç ve yaratıcılığınızın böyle üst seviyede olacağı bir durum var. üç kart daha çekmek istiyorum. İmparatoriçe, değnek üçlüsü, kupa kraliçesi, bir kart daha çekelim. Kılıç beşlisi. Şimdi sevgili yengeçler, İmparatoriçe kartı Venüs gezegeni tarafından yönetilir. Venüs gezegeni genişlemedir, büyümedir ama burada Venüs gezegeni şöyle bir şey ifade eder. Mevcut bir durumun genişlemesi, büyümesi. Bu da kılıç beşlisiyle beraber son beş aydır yaşadığınız bir zorlukla ilgili bu hafta böyle bir yoğunlaşma enerjisi içerisine girebilirsiniz. Rakipleriniz, mücadele ettiğiniz kişi ya da kişiler sizin sınırlarınızı biraz zorlayabilir. Çünkü burada bu durumla ilgili bazı planlar, bazı hedefler içerisinde olduğunuz ve yaşayacağınız bu bir üst seviyedeki zorlukla ilgili de yeni bir planlama, yeni bir hedef belirleme içerisine gireceğiniz de görülüyor. Bu dönemde, yani bu durumla ilgili özellikle de bir kadından manevi bir destek alabilirsiniz. Anneniz olabilir, ablanız olabilir ya da sizi çokça seven bir yakın dostunuz. Değnek üçlüsü diyor ki burada biraz zorlan, zorlanacağınız bir enerji var ve bu zorlanacağınız enerji, durum sizi bu durumla ilgili bazı değişiklikler yapmaya götürecek. Bunu yapmak zorunda bırakacak. Evet, genel enerjiler bu şekildeydi. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle.